Merhaba arkadaşlar. Bugün süper finalden ikon kartlarımı göstereceğim arkadaşlar. İlkiyle başlayalım. İlki Hernan Crespo arkadaşlar. Arkadaşlar, Reşat Çınar, yani Çınar benden bunu isteyip duruyor bana ver diye. Böyle Hernan Crespo. Yeni kartlarım da var ikonlarda. Bunu bana Çınar vermişti. Jorge Jesus arkadaşlar. Jorge Jesus. Sonra arkadaşlar burada Totti var arkadaşlar. Totti. Sonra arkadaşlar bir de Lampard var arkadaşlar. Lampard. Lampard da böyle. Sonra bir de Xabi Alonso var. Xabi Alonso. Ve bir efsane geliyor. Pele. Pele. Böyle Pele. Diğeri ise arkadaşlar Maradona. Böyle o da. Sonraki ise bu da bir efsane. Ronaldinho. Brezilyalı. Arkadaşlar videomuz bitti ama size bir şey söylemek istiyorum. Burada Premium Quality yazıyor ya. Burada da böyle 1453 BD yazıyor. Bir tane kartta bunun gibi bakarsanız adamların yüzleri burada saat quality yazmıyor. Sadece premium yazıyor. Bu 1453 BD yazısı da çok değişik. Onlar sahte kart oluyor arkadaşlar. Premium quality yazıyor. Bu sahte değil.
Premium, sadece premium yazanlar sahte oluyor. Bu bilgilendirmeyi de yaptığım için videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Yani başka söyleyecek bir şeyim yok. Bugün ikon kartlarımı gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.